Arkadaşlar merhabalar. Sayısalcının Dramı YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet Serhat. Arkadaşlarım bugün sizlere Matematiğin Güler Yüzü YouTube kanalı sahibi Mustafa Güler hocamızın çıkarmış olduğu Problemler Soru Bankası'nın incelemesini yapacağız. Öncelikle arkadaşlarım Problemler kitabının tamamının video çözümü arkadaşlar Doğru Kaynak kanalında bulabilirsiniz. Arkadaşlarım beş adımda burada aktivasyon kodu var. Şurada kodu tarayarak arkadaşlarım oradan bütün video çözümlerine ulaşabilir. Aynı zamanda da YouTube kanalında Mustafa Güler hocamızın Problemler kampına katılıp yine onunla beraber arkadaşlarım Problemler kitabını bitirebilirsiniz. Arkadaşlar ilk olarak kitabın kapağını açacak olursak, arkadaşlar kitap bize Mustafa hocamızdan imzalı geldi. Buradan da kendilerine teşekkür ediyorum. Ön söz arkadaşlarım YouTube kanalı Matematiğin Güler Yüzü. Daha sonra arkadaşlarım kitap on üç başlıktan ve üç seviyeden oluşuyor arkadaşlarım. Bunlar neler? Temel, orta, düz, temel, orta ve ileri seviye testler olmak üzere arkadaşlarım. Kitabın içerisinde toplamda yedi yüz kırk sekiz soru bulunuyor. Temelde iki yüz doksan beş, ortada üç yüz kırk ve ileri düzey sorularında arkadaşlarım yüz yetmiş üç adet soru bulunuyor. Şöyle arkadaşlarım bize soruları gösterdiğim zaman ileri düzey, orta düzey soruların bu şekilde olduğu, ÖSYM ayarında olduğunu şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. İleri düzey sorular da bu şekilde arkadaşlarım. Temel düzey sorular arkadaşlar. Kitabın yüzde yirmi beşinin temel düzey olduğunu, yüzde ellisinin tam böyle bir orta düzey ÖSYM ayarında soruların olduğunu, yüzde yirmi beşinde arkadaşlarım ileri düzey sorulardan oluştuğunu sizlere söyleyebilirim. Her sayfa altında zaten orta düzey, ileri düzey veya temel düzey soruların olduğunu burada söylüyor bizlere. Başta da söylediğimiz gibi arkadaşlar kitabın tamamının video çözümünü Mustafa Güler hocamız yapıyor. Doğru Kaynak internet sitesinden video çözümlerine ulaşabilirsiniz. Sorular bu şekilde arkadaşlar. İçeriğini gördüğünüz üzere. Arkadaşlarım orta bir soru bankası. Birden mesela birinci soru bankası olarak temel bir soru bankası çözüyorsanız ikinci soru bankası olarak arkadaşlarım bunu çözebilirsiniz. Temel ve orta düzeyde fazla zorlanmasanız bile arkadaşlarım ileri düzey sorularda belki biraz zorlanabilirsiniz. Şuraya bakalım arkadaşlarım. Rutin olmayan güncel hayat problemlerine ise Mustafa hocamız kendisine bir soru yazmış. Zaten YouTube'da da Mustafa Güler Hoca ile bütünleştik neredeyse. Şurada da görüyorsunuz mesela şimdi böyle kısa sorular da var. Soruların kurgularına baktığımız zaman arkadaşlarım ve resimleri olsun, yeni nesil olsun, klasik tarzı olsun, kısa veya uzun olsun arkadaşlarım güzel sorulardan oluşuyor kitap.
İleri düzey sorular arkadaşlarım Mustafa Hoca'nın deyişiyle yani urfa ağzıyla isot tadında arkadaşlarım sorulardan oluşuyor. Kitap bu şekilde arkadaşlarım. Zaten arkasında mesela bu kitapla diyor sınavlarda her geçen her geçen sene önemi artan yorum becerileri ve problemler çözme yetenekleri gelişecek. ÖSYM tarzı ve web ve M E B müfredatına yüzde yüz uyumlu sorularla karşılaşacak. Kolaydan zora doğru kademe kademe problem sorusu çözmeyi öğrenecek. Çözemediğin soruların çözümlerine doğru kaynak nokta com'dan kolayca ulaşabileceksin. Yani temel, orta, ileri düzey sorular arkadaşlarım. Şurada da gösterdik sizlere. Doğru kaynak internet sitesinden, beş adımda aktivasyondan ve arkadaşlarım kitabın fiyatı da yirmi yedi T L olduğunu da buradan söyleyelim sizlere. Kitap arkadaşlarım yüz seksen dört sayfadan oluşuyor. Yine arkadaşlarım şurada da kitabın aktivasyonunu bulurken burada bir yönerge var. Buradan da bakabilirsiniz. Kitap arkadaşlarım bu şekilde. Yine Mustafa Hoca imzalı isimler için buradan teşekkür ediyoruz kendilerine. Ön şuradaki söze bakacak olursak arkadaşlarım problemlere gülerek öğrenebilecek, başarını zirveye taşıyabileceksin sözü arkadaşlarım. Arkadaşlar bugün sizlere yine Mustafa Güler hocamızın Problemler Soru Bankası incelemesini yaptık. Umarım arkadaşlarım sizler için faydalı bir inceleme olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu like atarak kanalıma abone olursanız arkadaşlarım ben de çok mutlu olurum. Sizlere arkadaşlarım iyi çalışmalar diliyorum. İyi günler arkadaşlar.